Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeni bir videoyla beraber karşınızdayım. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber savaş modunda oynuyorum arkadaşlar. Yani sizlerle dedim ama tek başıma One Man Squad olarak arkadaşlar bugün tek başıma oynuyorum. Arkadaşlar ne zamandır belli video yapamıyorum maalesef. En son videomdan anlamışsınızdır. Oyuna geçtik bile benim internetim yokmuş gibi atladım. Ben şunu kaldırıyorum. Bu arada videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Lütfen lütfen desteklerinizi eksik etmeyin. Ben bunu kaldırıyorum ve size iyi seyirler size diyorum. Şu anda arkadaşlar One Man Squad ve savaş modunda olduğum için gel gel inşallah böyle bir o 1-7 2-7 maalesef hayatını kaybetti. Bir küçük kardeşimiz diğer hayat boşver yapmıyor. Arkadaşlar dediğim gibi bu arada lütfen desteklerinizi eksik etmeyin. Desteklerinizi bekliyorum. Bu arada biliyorsanız benim bir abone hedefim var. Lütfen de 1000 aboneyi yaparsanız sevinirim. AVM'si var lan bu adamın. Arkadaşlar bilmiyorsanız telefona geçtiğim için bir arıza oluştu. Yani bilgisayardan PUBG açılmadığı için boş ver gitti. Şu yakınımızda biri var. Gördüm. Hani inşallah 40 puanı toplayabilirim. Bir leşim var. Arkadaşlar yakınımda bir çatışma yok. Arkamda bile yok en azından. Her hepsi şurada arkadaşlar. Aha, şu yakınımda. Aha tam gördüm. Headshot. Sonunda yakınımda en azından bir çatışma çıktı. Gördüm arkadaşlar, buradan geçti. Ama buradaydı zaten. Nerede? Yok. Tamam. Devam. Şunlar ne etti? Şunlara bir böyle sıktım, salladım. Evlerden sıkan var. Arkadaşlar bu arada zaten ben eskiden telefona indirmiştim. Yani video için telefona indirmedim. Eskiden telefonda vardı. Yani şey olmadan önce 1.7. Hadi 2 şuradan ince bir görüş. Arkadaşlar AVM'li biri var, sesi geliyor yani AVM'nin sesi kuvvetli olduğu için biliyorsunuz. O airdrop'tan. O beni vuran var. Aa şurada. Arkadaşlar şu anda gördüm. Hadi bakayım. Arkadaşlar bugün şans mı ne? Yani vurduğum kişi ölüyor, doğru. Hakkı herkes devam ve squad oldu. İçin derken laps diye ölüyorlar. Güzel mesine. Dur bomba yetişmez ya.
Hadi oğlum alın size bir bomba. Yetişmeyeceğini bildiğim için sallayarak attım. Adam var burada galiba. Adam olsun, yok. Burada adam yok. Yakınımda sıkan biri var. Ayak lan dibimde. Hadi vurabilirim bir. Headshot. Bilgisi. O headshot gidiyordu. Yumrukla ve koşu yoluna elveda. Aslında koşu yoluna geldi ama. Arkadaşlar önemli. Lan! Gördünüz arkadaşlar AVM. Ben size demiştim. Arkadaşlar 10 saniyeyi beklemek zorundayız. AVM hala vuruyor. Son 5 saniye videoyu da duraklatmak istemiyorum. Dur indir falan. Başladı. Arkadaşlar en azından 4 leşimiz var. Kapat sesleri. Sonra küfür müfür ederler arkadaşlar. Ben az önceki şu tarafa geçeyim. Yok az şu yukarıdan. Şu yukarıya gelsem arkadaşlar o AVM'ciyi öldürebilirim. Aynen. Tamam dur. Az da şuraya böyle tamam. Oh mis. Ha bak burada ağaç da var. Aa, o çok yanlış yaptım arkadaşlar. Çok yanlış yaptım. Çok yanlış yaptım. Şu ağacın arkasına geçebilsem çünkü burada bir iki kişi vardı. Yani yukarıdan bir bomba atabilir miyiz ya? Al. İnşallah tutar. Tuttu. Hadi bakayım, tutmadı. Gördüm gördüm gördüm. Bir kere daha bak. Yok burada değilmiş o zaman, ben yanlış gördüm. AVM arkadaşlar bu arada AVM'ci bana tek attı. Bak hala sesi geliyor. Ya kardeşim şunu bir öldürün be. Al. Arkadaşlar öldürmeye ben gideceğim. Gideceğim. Gittim dedim. Konuşamadım. Ses etmemek için de böyle eğilelim. İnat ettim lan, AVM'ci benim oldu. Lan lan headshot yedi, ben vuramadım. Headshot lan. Lan hadi. Lan hadi AVM'ci benim lan. Hadi. Lan hadi bu mermi dolduruşuna da daha ben ne diyeyim. Arkadaşlar derken ya vuramıyorum ki. Hadi lan bari bir tane yesin. Lan kafaya gidiyordu. Nasıl gitmez o kafaya? Lan. Arkadaşlar koskoca. Oh be, sonunda bir yedi. Mesaj geldi bu arada. Duymamış olsanız bile.
Mesaj geldi. Hadi bakayım 5 leş. Güzel kaçırdık. 1-7. 2-7. Yok yemedi yemedi. AVM'ci öldü bu arada, ne güzel. Loot lan lan. Hadi hadi hadi. Aa, AVM'yi aldı biz. Ayvayı yedik. Karpuzu ayvayı yedik biz. Çok büyük yanlış yaptık. Şimdi arkadaşlar bu AVM ile böyle lap diye bizi vurmasın mı şimdi? Arkadaşlar inşallah mermisi yoktur. İnşallah mermisi yoktur diyorum. Mermisi olursa felaket olur. Adam burada. Adam aha. Şunu vuruyor. Buna gel. So kazandık. Ben 5. rütbedeyim. 5. rütbedeyim arkadaşlar. 5 leşim var. 5'teyim. Arkadaşlar bir kere daha oynayacağım. Oyunda görüşürüz öbür oyunda. Bakalım öbür oyunda hangi silahlar gelecek arkadaşlar. Sonra aç. Bakalım öbür oyunda hangi silahlar gelecek. Görüşürüz öbür oyunda. Arkadaşlar bu arada yeni bir arkadaşım geldi, Burak. Yeni değil aslında, siz videolardan onu tanıyorsunuz. O son anda geldi arkadaşlar. Tam başladım bir baktım kendisi bana ya, hatta ben ona istek attım. Videoyu duraklattım. Şimdi onunla oynayacağım arkadaşlar. Başladım. Onunla savaş modu oynayalım. İnşallah kazanıyoruz Burak, değil mi? Kendisinde mikrofonu bozuk arkadaşlar. O yüzden pek çok konuşamıyor. Ama biz böyle anlaşıyoruz kendisiyle. Oyunda görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar kusura bakmayın, videomuza geri döndüm ama yarım saatten fazla arkadaşımla beraber saattir savaş modunu açmaya deniyoruz. Özellikle iki kişi arkadaşlar. Olmadı aşağıda gördüğünüz gibi keskin nişancı oynuyoruz bugün arkadaşlar. Yani bir savaş modundan keskin nişancıya. Yani Allah bile videonun başlığı saçmalık mı olacak, şey mi olacak ben de anlayamıyorum. Oyunumuza başladık. Burak beni takip et. Sıkıntı yok. Ben onu takip edeyim. Burak sakin yere attı arkadaşlar. Yerde görüşürüz bu arada. Yani aşağı indiğimizde. Uçakta böyle çok zaman alır. O yüzden yerde görüşürüz. Evet arkadaşlar videomuza geldik. Burak tamam, o adama inşallah yakalanmayız. Arkadaşlar Burak diyor maskara setli biri var. Ben de dedim inşallah o adama yakalanmayız. Yakalanırsak da öldürelim. Arkadaşlar görüyorsunuz. Öyle şeyleri yanıma alıyorum.
Arkadaşlar bu arada Burak lobide şey yazmıştı, VSS adamsın. Lobide şey yazmıştı, neydi ya? Yazmıştı abone olun, ben orada videoyu duraklatmıştım arkadaşlar. Yani gerçek şaka maka bir yana. Yani Burak'ın da sözünü kırmayıp abone olun. Yani şurada bir 1000 abone yapalım şunu. Bu kanalımızı güzel kanalı. Yani hiç güzel olmayabilir. Yani eğlenceli olmayabilir. Ama arkadaşlar mesela 6x sıkıntı yok. Bende 4 var. Sen onu al. Arkadaşlar neredeydik? Aynen. Şey ya nasıl diyeyim size? Eğlenceli kanal olmayabilir ama yani sonuçta mesela ben PUBG'den başka videolar çekmek istiyorum arkadaşlar. Ama nasıl söyleyeyim size? Karışık olur. Mesela dersin bu ne lan dersin. Bir PUBG bir şey çekiyorsun. Adı neydi? Bir PUBG böyle normal bir video çekiyorsun dersin. Yani benim aklımda şu anda güzel video fikirleri var. 556'yı da fazladan alalım. 3x. Burak VSS'den başka bir şey yok mu sende? Arkadaşlar ben hep 556'lar falan. Oo, Kar 98. Tamam. 556 sana vereyim. Ben almıştım fazladan, her zaman yanımda yedek şey alıyorum. Yedek olarak gel. Dediğim gibi arkadaşlar yani şey yani böyle eğlenceli videolar gelmesini ben de istiyorum. Yapmasını ben de istiyorum derken Burak önde biri var. Burak benden bayağı yedi. Ama benim bu ne be? Adam buraya gelmiş. Gel kardeşim. Burak iki kişiler lan bunlar. Arkadaşlar iki kişiler çıktı. Ben de bir saattir yaslanıyorum Burak. Cover'da kal kesin, bak orada kal. Arkadaşlar iki kişi çıktı şansımıza. Yani şimdi Burak orada kal Burak, bak ölürsün. Bende iki tane VSS var Burak. Adamlar yanımıza elbette yaklaşacak. Hadi doldur sen de kardeşim. Tamam sıkıntı yok. Topuklarımızdan falan da vurmasın. Aa Burak iyi, sen oralarda kal. Lan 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 Burak yandan geldi. Oo yandan geldi be. Ya videonun başında nasıl ölürüm be? İki kişiler hem de.
Arkadaşlar tek Burak kaldı. En azından Burak'ı izleyelim. Bir kill bile yapamadım. Arkadaşlar ama şaka maka bir yana bilgisayarda olsaydım, dur sesimi kapatayım. Burak ses kassın. Arkadaşlar ama şaka maka bir yana bilgisayarda olsaydım, yani laptopta olsaydım yani iyi oynamıştım arkadaşlar. Derken ölüm tekrarını izlemek istiyorum ben. Lan ne oldu? Ben miydim bu? Ölüm tekrarı. Aynen ben bu düşman arkadaşlar. Şu aa bak ben oradayım. Ben oradayım arkadaşlar. Bak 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 nasıl gördü beni. Bak ben oradayım. Aa bak bak beni gördü bak. Bak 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 nasıl beni gördü bak. Bak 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 bak. Aa bak ben orada bağırmıştım ve öldürdü beni. Arkadaşlar bu. Geri de çık. Ne yapalım arkadaşlar? Böyle oldu videomuzda. Lütfen bizi eksik etmeyin. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Dur ben çıktım mı? Ah aynen. Arkadaşlar bu arada videomuzun sonuna geldik. Lütfen beğenip abone olmayı unutmayın. Şu anda evde gece lambası açık çünkü öbür odaya gittim. Dur ben de göreyim en azından. Tam şu ortaya geleyim. Arkadaşlar bu arada benim hesabıma yani şu Daniel 123X tavuk falan atmanıza gerek yok. Bana veya Burak'a da atmak istiyorsanız bakın Burak'ın adı orada. Ona atabilirsiniz kanka, sesi aç. Burak sesim geliyor mu? Sesim geliyorsa alkışla. Tamam. Arkadaşlar dediğim gibi benim bu hesabıma popülerlik tavuk falan bir şey atmayın. Bana veya Burak'a atmak istiyorsanız arkadaşlar bak Burak'ın ismi orada, onun hesabına girin. Şu anda ben oyuncu profili diyorum. Burak'la zaten burada kardeş demişim arkadaşlar. Görüyorsunuz. Burak'a da mesela böyle gelin. Dur. Nerede o? Mesela gelin arkadaşlar buradan böyle 10 artı deyin burada. Böyle tamam deyin, yapıştırın Burak'a. Burada da ben varım. Vatan GT 6X arkadaşlar. Bu benim bilgisayardaki hesabım. 32K 800 ne? 890 varmış arkadaşlar bende. Yani siz de buradaki desteklerinizi eksik etmeyin lütfen ama lütfen bakın. Hem Burak'a atın hem de bana atın arkadaşlar. Lütfen benim yani bu hesapta şu Vatan GT hesabında görev olarak burada 50.000 yapmam gerek. Burak'ın da arkadaşlar 100.000 yapması gerek. Lütfen arkadaşlar hem Burak'a hem de bana popülerlik tavuklar bir şey atın. Ben kendi adımı saklayayım. Zaten yukarıda da görürsünüz ama bana atmanıza gerek yok. Videomuzun sonuna geldik. Kesinlikle ama kesinlikle beğenip abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Az önce yemek yedim arkadaşlar. Dediğim gibi desteklerinizi bekliyorum. Burak'a da ve bana da popülerlik atmayı unutmayın. Ama bu hesaba değil, öbür hesapta, Vatan GT hesabında. Bay bay, görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Öbür videoda görüşürüz.